Bu saldırı akıl alır gibi değil, bir e, hastaneye saldırı, bu bir savaş suçu. İsrail böyle bir saldırıyı nasıl yapar? İsrail'den gelen açıklamalar başta Benjamin Netanyahu olmak üzere bu saldırıyı kabul etmiyorlar. Hamas'dan atılmış kısa güdümlü bir füze ya da İslami Cihat adresi gösteriliyor Netanyahu'nun açıklamalarında da. Ama nasıl değerlendirirsin Hediye Levent?
Ee, kesinlikle İsrail tarafı şu anda e, saldırıyı e, şeyin yaptığını söylüyor. Yani İslami Cihad'ın yaptığını söylüyor. E, elimizde yeterince veri yok da diyor. Diğer taraftan e, yani nasıl bunu gerçekleştirebilir? Açıkçası e, İsrail kısacası e, herhangi bir ülkenin kendisine hesap sormayacağını biliyor. Yani son e, bu İsrail-Filistin çatışması ya da Hamas-İsrail çatışması başladıktan sonra Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen açıklamaları gördük zaten. İsrail'e tam destek veren açıklamalardı bunlar. E, ve e, daha önce de yani günlerdir İsrail'in zaten e, bölge e, Gazze'de daha doğrusu e, sivillerin de bulunduğu yerleşim birimlerine çok sert hava saldırıları yaptıklarını biliyoruz. Zaten açık açık Savunma Bakanı'nın e, canlı yayınlarda, ekranlarda e, Gazze'ye su yok, elektrik yok, yiyecek yok vesaire dediğini biliyoruz. Bütün bunlar savaş suçudur. Gerçekten bütün bunların gerçekleştirilmemesi gerekiyor. Yani İsrail'e dünyanın herhangi bir farklı ülkesi gerçekleştirmiş olsaydı böyle bir şeyi muhtemelen bütün dünyadan tepkiler yağardı ama söz konusu İsrail olunca e, elbette e, çok da herhangi bir e, tepkiyle karşı karşıya kalmadı. Zaten her şeyi bir tarafa bırakalım. Yani İsrail'in e, Refah sınır kapısını ki Gazze'nin Mısır'a açılan tek e, sınır kapısıdır. Gazze'nin dış dünyayla tek bağlantısıdır Refah sınır kapısı. İki kere bombaladığını biliyoruz. Buradan insani yardımın geçmesine engel olduğunu biliyoruz. Türkiye'nin de gönderdiği insani yardım var. üç dört gündür Mısır'da bekliyor bu insani yardımlar. E, dolayısıyla genel olarak sorunuza hani kısaca yanıt verecek olursak, birincisi İsrail'e herhangi bir ülkenin hesap sormuyor olması. E, ikincisi bütün dünyanın buna tepkisiz kalıyor olması. Üçüncüsü e, İsrail'in ve e, işte müttefiki olan ülkelerin, buna Amerika Birleşik Devletleri de dahil, bu savaşı e, bir İsrail-Filistin savaşı değil de orada öldürülenler Filistinliler, çoluk çocuk değil de Hamas militanlarıymış gibi lanse etmesi gibi sebepler de var elbette.
Birleşmiş Milletler'e acil toplantı çağrısı var. Bunun bir çözüm olacağını düşünür müsün? Ve bir de hani Avrupa ve Amerika dedik, İspanya'nın Filistin'e insani yardım miktarını arttırdığı haberi bütün bu şeyler karşısında dikkatimi çekti. Böyle bir haber geldi. İlginç, İspanya'dan böyle bir Kararın gelmesi bence şu durumda. Ee, evet, B M acil toplantı ve bir de İran'a bir mektup gittiği söyleniliyor. Bu mektupta tansiyonu düşürmesi isteniyor. Yani bir, bir, bir manada arabuluculuk gibi olabilir belki. Böyle bir şey mümkün mü?
Birleşmiş Milletler'in devreye girmesi elbette çok önemli ama Birleşmiş Milletler'de İsrail'e karşı bir kınama çıkar mı çıkmaz mı orası oldukça muğlak. E, çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin veto hakkı var. E, geçtiğimiz günlerde yine İsrail üzerinden, e, İsrail'e ilişkin daha doğrusu Rusya'nın e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde bir taslak dağıttığını gördük e, ve bir sonuç çıkmadı açıkçası bundan. E, yani bunun dışında şöyle bir durum da söz konusu. Burada acil olan İsrail'e kınama çıkartılması vesaire değil, bunların hiçbir anlamı yok gerçekten. Sahada hala ölmekte ölen olan, hayatını kaybeden, bugünkü bu akşamki daha doğrusu hastane saldırısında olduğu gibi çok şiddetli bir süreç söz konusu. Ee, bunun dışında e, yani bu, bu sürecin e, önüne geçilmesi için bölge ülkeleri başta olmak üzere bütün dünya ülkelerinin e, bir takım aksiyonlar alması gerekiyor. Her şeyden önce bir kere İsrail'in ateşkese ikna edilmesi gerekiyor ki İsrail kulaklarını tıkamış durumda bütün bu girişimlere, bir kere daha belirtelim. E, ikincisi, Refah sınır kapısı üzerinden Gazze'ye insani yardımın girişine izin vermesi gerekiyor ki İsrail daha e, ilk gün, yani Hamas'ın e, İsraillilere yönelik yaptığı kabul edilemez ve kesinlikle eleştirilmesi gereken o saldırısının ardından e, İsrail Refah sınır kapısı üzerinden e, Gazze'ye geçecek olan herhangi bir insani yardımı vuracağını da duyurmuştu. Dolayısıyla İsrail'in şu anda iki şeye ikna edilmesi lazım Birleşmiş Milletler üzerinden. Birincisi ateşkes, ikincisi ise Gazze'ye insani yardım ve elbette ki bundan önce bütün bunların gerçekleşmesi için e, bütün dünya ülkelerinin ve elbette İsrail'in müttefiklerinin de şuna ikna olması gerekiyor ki, ya da açıkça dile getirmeleri gerekiyor ki e, Gazze'de e, Hamas'ın e, varlığı şüphe götürmez elbette ama Gazze aynı zamanda dünyada en fazla nüfusun çok küçük bir alana, e, çok fazla nüfusun küçük bir alana sıkıştığı bir yer. üç yüz altmış kilometre karelik, karelik bir yerde iki milyon üç yüz bin insan yaşıyor. Dolayısıyla İsrail'in yaptığı şeyin toplu cezalandırma olduğunu, olduğu konusunda dünya ülkelerinin, en azından Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği gibi ülkelerin e, bir mutabık kalmaları gerekiyor.
Evet. Şimdi e, Türkiye'nin buradaki pozisyonunu da soracağım. Suriye meselesi daha e, hani bir e, ay parçası gibi duruyor önümüzde tabir yerindeyse. Bir türlü girdik çıkamıyoruz o işin içinden. E, burada da Türkiye'nin müdahil olması, işte tezkere geçti. E, sokaklarda özellikle İsrail elçilikleri önünde gösteriler düzenleniyor. E, bir kesim, e, işte Türkiye'den bazı liderlerin de yaptığı açıklamalarla birlikte bir kesim e, yani illaki Türkiye'nin e, içinde olması gerektiğini bu durumun e, mealen e, tepkiler gösteriyor. Bu e, duruma e, nasıl bir yorum yaparsın? Erdoğan'ın açıklaması da son tweet'i de önemli burada. Onu da hatırlatayım bir. E, diyor ki içinde kadınların, çocukların, masum sivillerin olduğu bir hastaneyi vurmak İsrail'in en temel insani değerlerden yoksun saldırılarının son örneğidir.
Hı hı.
Gazze'de yaşanan ve tarihte benzeri olmayan bu vahşeti durdurmak için tüm insanlığı harekete geçmeye davet ediyorum diyor son tweetinde Erdoğan bu saldırının arkasından.
Ee, şimdi Türkiye şimdiye kadar bir denge politikası yürütmüştü zaten. Bu denge politikasının açıkçası Filistinliler açısından da e, olumlu sonuçlar doğurabileceğini düşünüyorum. Çünkü şu anda her ne kadar bölge ülkeleri, Arap dünyası İsrail'le ilişkiler kurmaya başlamış olsa da Türkiye, bu İsrail'in kuruluşundan bu yana zaten İsrail'le ilişkisi olan bir ülke. Bir İsrail mesaisi var Türkiye'nin. Çok ciddi bir e, devleti tanıyor, devlet reflekslerini tanıyor. Dolayısıyla e, İsrail'in devletin, İsrail devletine ilişkin daha doğrusu e, Türkiye'nin ciddi bir tecrübe birikimi söz konusu. E, aynı şekilde Türkiye'nin A K P öncesi dönemde de yine e, Filistin-İsrail meselesine defalarca e, arabulucu olduğunu ya da müdahil olduğunu da biliyoruz. Bu anlamda her iki tarafı yakından tanıyan, her iki taraf konusunda da derin tecrübesi olan tek ülke konumunda. E, bu çerçevede e, Türkiye'nin mevcut e, denge politikasını koruması sürecin Filistinliler lehine bir parça da olsa gelişmesini sağlayabilir.
Evet, ee, bir iki dakika bekleteceğim. Burada Cahit Bey'in de düşüncesini merak ediyorum. Ee, Sayın Dilek, e, Türkiye'nin bu konudaki tutumu ne olmalı? Yani büyük bir insanlık suçu işleniyor ama az önce söyledik. E, büyük bir ateş çemberi var ve e, işte bu Orta Doğu çevresindeki ülkelerde bu ateşin içine çekilmeye çalışılıyor. E, ne yapmalı? Direkt olarak ne yapmalı Türkiye şu aşamada?
Evet, e, şimdi ben ilk konuşmamızda da söylediğim gibi ben bir asker olarak e, şüpheci davranmayı tercih ederim ve hep öyle de hareket ederim. Şu, elimizde net bil-, olmayan bilgiler, şu anda sosyal medyada çok fazla bir e, e, dezenformasyon var. E, dolayısıyla hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu bilmek de mümkün değil. Sadece akıl yürütmeyle ve şüphecilik e, kriteriyle de hareket ederek ben sonuç bulmaya çalışıyorum. Yani e, Biden'ın ziyareti öncesi e, böyle bir saldırıyı İsrail'in yapması çok mantıklı gelmiyor. E, çünkü e, bu ziyareti ve o ziyaret kapsamında yapılacak olan dörtlü zirveyi sabote eden bir saldırıdan bahsediyoruz. Dolayısıyla İsrail'in pek işine gelen bir saldırı değil. E, Türkiye'de e, çok hızlı bir şekilde bu saldırının İsrail tarafından yapıldığını e, sahiplendi ve ona yönelik bir e, açıklama açıklamalar görüyoruz. Sokak vatandaşlar sokaklara döküldü. Ben Türkiye'nin soğukkanlı hareket etmesini e, yani bu ortamda yapılması gereken en
Evet, e, Cahit Bey.
olmadan doğru bilgiye ulaşmak, ulaşmak. Hemen tepki göstermek, e, yani birisini suçlamak. Evet, İsrail'in sicili çok kabarık ama e, her zaman öyle olmayabilir. Yani e, bir de şöyle bir şey var. Savaş, savaş hiledir. Ya savaşın temelinde hile vardır, aldatma vardır. Dolayısıyla e, birisinin yaptığı saldırıyı başkası yapmış gibi gösterilebilir. Ortam ona çok müsait. E, ben Türkiye'den böyle bir tavır beklerim. Çünkü yani kınayacaksanız illa bu gece kınamanız gerekmez. Yarın sabah da kınayabilirsiniz. Ama eğer sizin o kabulünüz yarın yanlış çıkarsa o zaman yapacağınız e, ve güvenilirliğiniz bütün işlerde ortadan kalkar. Kimse size de güvenmez, sizinle birlikte hareket etmez. Ne arabulucu olabilirsiniz, ne ortaya sunduğunuz öneri e, kabul görür. E, kimse de sizi e, dikkate almaz. Dolayısıyla ben soğukkanlı hareket etmeyi, e, yani ilk yapacak iş bu, soğukkanlı hareket etmek.
Evet.
Çünkü çok karmaşık bir ortamdan bahsediyoruz. Yalanların peş peşe silindiği ve dediğim gibi savaş ortamında hiledir. Yani iki bin beş yüz yıl önce Sun Tzu bunu söylüyor. Savaş hiledir, e, aldatmadır. E, yani burada bir Hamas'ın veya İsrail'in e, veya başka bir grubun bir hile yaptığını, insanları kandırdığını e, bilemeyiz. Yani orada bu araştırmalar yapıldıktan sonra bu işlerin e, bir karara bağlanması gerekir ki ondan sonra da biz de kendi politikalarımızı belirleyelim.
Evet, peki. E, Hediye Levent'e hemen şunu sormak istiyorum. Şimdi tabii gelişmeler arka arkaya geliyor. İsrail'in şu anda Güney Lübnan'daki Hizbullah hedeflerine saldırı düzenlediğiyle ilgili e, bu gelişmeyi nasıl değerlendirirsiniz?
E, açıkçası tehlikeli gelişmeler, çünkü Hizbullah'ın savaşa girip girmemesi meselesi e, süreci e, oldukça etkileyecek. Yani bir bölgesel e, savaşın kapısını bile açabilir böylesi bir gerilimin tırmanması. E, kaldı ki İsrail'in de zaten Hizbullah e, savaşa girecek mi girmeyecek mi şeklinde e, bir e, hesaplama yapmaya çalıştığı, süreci anlamaya çalıştığını e, söyleyebiliriz. Çünkü bir taraftan Gazze ile uğraşırken İsrail ordusu, diğer taraftan e, kuzeyde de Hizbullah'ın bir cephe açması ihtimalinden de bahsediliyor. Hatta geçtiğimiz günlerde, e, önceki gün daha doğrusu hava şartlarından dolayı iptal edildiği ya da ertelendiği söylenen kara operasyonunun ertelenme sebeplerinden birinin de bu olduğu belirtiliyor. E, yani genel olarak e, sorunuza cevap verecek olursam e, oldukça tehlikeli bir gerilim, tehlikeli bir gelişme. E, sadece Hizbullah'la e, İsrail arasında kalmayacaktır bu durum. Lübnan'a da sıçrayacaktır. Çünkü böylesi bir Hizbullah'ın savaşa girmesi halinde İsrail'in Lübnan'ı vurması çok büyük olasılık. Dolayısıyla Lübnan'ın topyekün savaşa girmesi demek.
Evet, e, Türkiye'de de konsolosluklar önünde gösteriler devam ediyor. E, İran'dan ulusal yas ilanı var yarın için. E, peki şimdi şunu da sormak istiyorum. Yani bu senelerdir konuşulan e, bir senaryo var. Bu artık kaçınılmaz mı Hediye Levent? E, ne düşünüyorsun bu konuda? Yani bu işleyecek mi? Bunun geri dönüşü yok mu? Sınırların değişmesi vesaire adına da, yani de çok geniş kapsamda sormuş olayım bunu. Ee, ve Türkiye'de tabii bunun içinde dahil. İşte hep deniyor ki sırada İran var. Senelerdir ben bunu duyuyorum. Sırada İran var, İran'dan sonra Türkiye. E, sınırlar değişecek, yeni dünya düzeni vesaire. E, nedir bu işin olasılığı?
Yani sınırların değişmesinden kasıt, çünkü e, şey de söyledi bu böyle bir şeyi. Netanyahu da e, söylemişti ilk günlerde. E, dolayısıyla sınırların değişmesinden kasıt burada nüfus savaşlarından mı bahsediliyor? E, ülkelerin müttefiklik ilişkilerinden mi bahsediliyor? Yoksa fiziksel olarak sınırların değişiminden, değişiminden mi bahsediliyor? Bunu bilmiyoruz ama her halükarda şunu söyleyebiliriz ki İsrail-Filistin arasında ya da Hamas'la İsrail arasındaki bu süreç bölgedeki e, bir takım e, ne diyelim zayıf noktaları kıracaktır ve e, bölgede bir takım değişikliklere sebep olacaktır. En azından yarın sabah e, işte İsrail'le Filistin arasında, Filistinler arasında bir ateşkes sağlansa bile İsrail'le Arap ülkeleri arasındaki normalleşme süreci aynı seyrinde devam eder mi etmez mi? Bunları gerçekten bilmiyoruz. Bekleyip göreceğiz diye düşünüyorum.
Evet, bu soruyu size de sormak istiyorum Sayın Dilek. Siz ne düşünüyorsunuz? Farklı bir görüşünüz var mı bu konuda? E, Hediye Levent, bu arada vaktiniz var mı?
Ben
Ben yavaş yavaş ayrılsam iyi olur aslında. Telefonum susmuyor çünkü.
Peki, o zaman e, Cahit Bey bir müsaade edin. Hediye Levent'in son sözlerini alayım ben e, ayrılmadan.
tabii tabii.
E, yani bu geceyi ve bundan sonrasını nasıl okumak lazım? Kısa vadede mesela İsrail'in açıklaması, Türkiye'deki vatandaşların e, Türkiye'den ayrılmaları noktasındaki çağrı vesaire. Bunları nasıl okumak lazım? Sadece e, İsrail vatandaşlarının e, bu gösteriler nedeniyle tehlikede olabilmesi nedeniyle mi, yoksa başka şeyler de olabilir mi yakın zaman içinde Türkiye'ye dair?
Ee, İsrail'in iddiası e, somut bir tehdit algısı olduğu yönünde. Bu nedenle Türkiye'den e, şeylerin e, İsrail vatandaşlarının her an hem, hemen bir an önce e, ayrılmasını istemişler. Ama bunun dışında şunu söyleyebiliriz ki Türkiye dahil olmak üzere bütün dünyada e, İsrail karşıtı gösteriler olacaktır. İsrail elçiliklerinin önünde gösteriler olacaktır. Hatta Lübnan gibi İsrail elçiliğinin olmadığı ülkelerde bile Amerikan elçiliklerinde gösteriler olabilir. Dilerim ki e, herhangi bir taşkınlık olmadan, özellikle de Türkiye'deki Yahudilere herhangi bir zarar verilmeden bu süreç aklı selim e, bir şekilde atlatılır diye umuyorum. Temennim bu yönde.
Rusya, Rusya için ne dersiniz? Bu bütün bu gelişmelere karşı Rusya ne yapacak?
Ee, Rusya şu anda e, büyük ölçüde Birleşmiş Milletler'de bir e, lobi oluşturmaya çalışıyor. E, Filistin yanlısı bir tavrının e, söz konusu olduğunu söyleyebiliriz. Ama burada Rusya'nın Filistin yanlısı bir tavır e, tavrının olmasının sebebi Filistin yanlısı olmasından değil, büyük ölçüde e, Ukrayna-Rusya savaşında Rus, e, İsrail'in Ukrayna yanlısı bir tavır göstermesinden kaynaklanıyor. E, bu nedenle hani Rusya'nın biraz düşük tonda aslında ilerlediğini söyleyebiliriz. Belki yarından itibaren bir ihtimal Türkiye'nin de belki e, itmesiyle ya da işte ne bileyim taleplerle e, Rusya'nın biraz daha aktif olması söz konusu da olabilir.
Hediye Levent, çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız beni. Ee, çok yoğun bir gece sizin için. Sağ olun yorumlarınız ve sorulara verdiğiniz yanıtlar için. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.